Yine her zaman söylediğim cümlelerle başlamak istiyorum. Bu videoyu izliyorsanız mutlaka doğayla baş başa olmayı seviyorsunuz. Doğanın güzelliklerinden olan taşlarla vakit geçirmeyi seviyorsunuz demektir. Ve gezdiğimiz, dolaştığımız her yerde mutlaka karşımıza bu güzellikler çıkıyor arkadaşlar. Sadece dikkatlice bakmak yeterli olacaktır. Sadece taşlar değil, doğa bize o kadar fazla güzellikler sunuyor ki kuş sesleriyle, çiçekleriyle, özellikle vahşi doğada bulunan taşlar, çiçekler, böcekler bizim için çok önemli olmalı. Her zaman karşımıza gerçekten güzellikler çıkacaktır. Bakın şu görmüş olduğunuz sitrin taşı, inanın her zaman her yerde karşılaşabileceğiniz güzelliklerden biri. İşte önemli olan dikkatlice bakmak. Bakın şu sitrin taşının güzelliğine bakın. Dikkatlice baktığımızda görebileceğimiz güzelliklerden bir tanesi. Bakın yine etraflıca baktığımızda karşımıza yine farklı güzelliklerden biri çıkabiliyor. Bakın işte bir bal opal parçası. Işık geçirgenliği yüksek, rengi sarısının güzelliğine bakın arkadaşlar. Böyle bir bal opali doğa yürüyüşlerinizde siz de bulabilirsiniz. Bunu nasıl değerlendirirsiniz? Bununla ilgili birçok videom var kanalda. Bu taşları nasıl değerlendirebilirsiniz? Koleksiyon yapmanın dışında bunu paraya da dönüştürebilirsiniz arkadaşlar. Bakın yine harika bir pembe kuvars parçası. Pembe kırmızı kuvars arası bir parça. İşte bu taşları dikkatlice izleyen bir göz görüyor. Özellikle taş sevdalısıysanız zaten çok daha kolay bunları görebiliyorsunuz. Fakat bu işe yeni başlayan arkadaşlarımız, yani taş koleksiyonu yapmaya yeni başlayan arkadaşlarımız bu videoları izleyerek farkındalık yaratabilirler arkadaşlar. Tabii bunun yine her zaman söylediğim kötü tarafı, eğer taş koleksiyonu yapmaya, taş toplamaya başladıysanız eğer aile içerisinde de sıkıntılar olabiliyor. Çünkü bu taşlar toplanıyor, toplanıyor, çoğalıyor ve koyacak yer bulamıyorsunuz. Tabii bu derece toplayıp evi doldurmak yerine bilgi sahibi olup daha seçici davranarak daha az taş toplayıp evi taşlarla doldurabilirsiniz arkadaşlar. Yine taşlarla doldurabilirsiniz diyorum. Biliyorum ki taş sevdalıları taş toplamaktan vazgeçmiyor.
Ve evleri taşla doluyor arkadaşlar. İsteseler de istemeseler de sonuç buraya doğru geliyor. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yine farklı taş videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.